Herkese merhabalar, ben Muhammet Hüseyin Özdemir. Ee, bugün bu videoda Angel markasının akıllı kamerasını tanıtacağım. Akıllı I P kamerası. Bu kamerayı nasıl telefonumuza bağlayacağımızı göstereceğim. Öncelikle e, kameranın şu şekilde gücüne bağlıyoruz. Enerjisini veriyoruz. Daha sonra kamera kendisini bir resetliyor. Ve daha sonra telefonumuza bir tane uygulama indirmemiz gerekiyor. YooSee isimli. Play Store ve App Store'larda bulabilirsiniz. Bunu e, şekilde hemen göstereyim. Buradan yeni bir cihaz ekle seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra burada bir Q R kod var mı kameranın üzerinde? Öyle kamera açıyor. Q R kod yoksa bizim kameramızda Q R kodumuz yok. Ondan sonra akıllı ekle sistemi var. Akıllı ekleye tıklıyoruz. Ve kamera kendini resetlesin. Resetledikten sonra ilk adım olarak mesela kamerayı güce bağlanıyor. Biz bağladık. Kamera kendine geldi. İkinci adım olarak ise e, burada kameranın bir reset düğmesi var. Reset düğmesine basılı tutuyoruz ve iki defa ses gelecek. Bir defa ses gelecek. Ses geldikten sonra burada tik var. Tiki işaretliyoruz yukarıdaki işlemler tamamlandı diye. Bir sonraki adıma geçiyoruz. Ve burada bir ağa bağlanmasını istiyor bizden. Ağa bağlamak için Wi-Fi ağına bağlamamız gerekiyor. Önce Wi-Fi ağının adını seçiyoruz ve şifresini şey yapıyoruz. Daha sonra bunlarla girdikten sonra bir sonraki adıma geçiyoruz. Geçtikten sonra bize Q R kod getiriyor şu şekilde. Bunu şu şekilde kameramıza okutuyoruz. Kamera birinci okuma yaptı. İki defa okutuyoruz toplamda. Bir, birinci okuma yaptıktan sonra kendini tekrar bir reset gibi böyle en sona kadar dönüyor. Tekrar geliyor. Daha sonra ikinci okuma yaptırıyoruz. Ve kameranın iki kere ses gelecek. Birinci ses geldi. Ve ikinci ses de geldi. Ve birazdan kameramız bağlanacak. Şu şekilde şu anda kamera ağa erişti. Ve ka-, kameramız bağlandı. Daha sonraki burada Aygıt'a bir isim verebiliriz. Aygıt'a isim verebiliriz. Ondan sonra burada ya da bebek garaj falan o ofis varsa onları seçebiliriz. Burada biz ne dükkan diyelim. Dükkan olsun. Onaylıyoruz. Daha sonra onayladıktan sonra burada, e, kameraya giriyoruz. Kameramın kaydı şu anda gözüküyor. Şu şekilde el sallayayım. Kamerayı buradan sağa sola, yukarı aşağı çevirebiliyoruz.
Burada bir de nesne takip modu falan var. Modlar arasında. Buraya giriyoruz. Sağ üstte ayarlar var. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ve buradan mesela zaman ayarı falan da yapabiliyoruz bunlara. Kameraya resim, ses, video ayarlarını ayarlayabiliyoruz burada. Işık ayarı falan var. Burada mesela zamanlama nöbeti falan var. Saat şu saatte açılsın, şu saatte kapansın gibi. Nesne izleme modumuz var. Bunu açtığımız anda mesela biz odada değiliz. Kamerayı her zaman çevirmek zorunda değiliz mesela. Şu şekilde kamera bizi birazdan şey yapacak, takip edecektir. Şu anda ben telefonla kontrol etmiyorum. Kamera bizi otomatik olarak takip ediyor. Şu şekilde. Kamera bizi şu şekilde ne tarafa gidersem otomatik olarak takip ediyor. Bu modun dışında daha farklı modlar falan da var. Ee, sesli konuşma gibi mesela kameradan sesimizi iletebiliriz. Şu şekilde onunla uygulamanın hemen en altından mikrofon tuşu var. Ona basarak e, sesimizi iletebiliyoruz. Ses deneme bir iki üç. Bunun gibi ya da kameradan sesi dinleyip kapatabiliyoruz. Video kaydı alabiliyoruz. Ee, tanıtacaklarım, anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki ödev videolarında görüşmek dileğiyle.